Yapalım. Siz bizi mahkemeye verin. Lozan'ı biz anmıyorsak, kutlamıyorsak Lozan'ı, o zaman biz yokuz ya.
Tamam, tamam.
Lütfen.
Ön tarafı
Savcılığa verin bizi, çıkalım mahkemeye.
Konuyla alakalı bir problem yok lütfen. Sakin kalalım.
Olmaz böyle kişi ya.
Sakin kalalım, çözmeye çalışalım.
Çıkarıyorsunuz. Böyle bir şey yok ya.
Sultan abla. Sakin kalalım. Bir problem yok lütfen.
Onlar görevini yapıyorlar, tamam.
67 yaşındayım, her sene burada törenlere geldik. Diyarbakır'da iki tane avukat çıkıyor. Lozan konferansı, Lozan yoktur diyor ya. Bunun barodan bir defa kaydı silinmesi lazım. Haindir, hain. Bunlar nereden cesaret alıyorlar? Yeter artık ya.
Merdivenlere. Yukarı. Şuradan kes şuradan.
Vallahi ayıp ya.
Ve 29 Ekim Kadınları Derneği var. Arkadaşlar şu anda Atatürk Anıtı ve 29 Ekim Kadınları Derneği'nin basın açıklaması yapmasına izin vermiyor.
Ya orada niye yapamıyoruz? Ben bunu anlayamadım ya.
Bizler de bunun karşısında duruyoruz. Atatürk Anıtı Türkiye'de yaşayan her vatandaşın. Lozan'da Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur. Biz de buradan ayrılmıyoruz bu basın açıklamasını okuyana kadar.
Bir kabahati yok.
Burada emniyet gücü arkadaşlarımız görevlerini yapıyorlar doğal olarak. Onlara bir talimat veriliyor. Hiçbir şekilde Atatürkçüler, Kemalist, dinleyin arkadaşlar. Atatürk devrimcileri ve Kemalistler hiçbir şekilde devletin kurumlarıyla karşı karşıya kalmaz. Biz o nezaketsizliği göstermeyiz. Ancak Bursa Valiliği bize herkesin sahip olduğu, herkesin atası olan bu anıtın önünde açıklama yapma izni vermiyor. Niye yapıyoruz? 100. yıl Lozan kutlaması yapacağız. Biz terörist miyiz ya? Biz terörist miyiz? Ha burada çadır mahkemeleri kurup teröristleri İzmir sokaklarında donduran anlayış bize burada izin vermiyor. Bunun karşısında duramayız.
Yukarıya arkadaşlar. Hadi. Alanı boşaltıyoruz. Hadi başlayalım.
Tamam. Merdivende burada duruyorum.
Hayır. Burada duruyoruz. Hayır.
Devam et, devam, devam, devam arkadaşlar. İlerle, ilerle. Hadi arkadaşlar. Devam edin, devam edin.
Anayasanın 34. maddesinde, anayasamızın 34. maddesinde hiçbir yerden önceden izin alınmaksızın garanti altına alınmıştır. Kolluk kuvvetleri şu an kanunsuz emire uyuyorsunuz. Suç işliyorsunuz.
Buyurun hanımefendi, buyurun.
Lozan Barış Antlaşması, mazlum ulusların kendi güçlerine güvenerek emperyalizme baş edebileceklerinin ilk önemli belgesidir. Ulusal Kurtuluş Savaşımızın getirdiği başarı bir teslimiyet belgesi olan Sevr'i yırtarak emperyalizmi siyasi alanda mağlup etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk Lozan'ı şu sözlerle tanımlamaktadır. Bu anlaşma Türk ulusu aleyhine yüzyıllardır...
Yapmayın ya, yapmayın.
Ne?
Ya
Ben dernek başkanıyım, ne
Allah Allah.
Ben resmi bir...
Ben ittirmiyorum amca seni. Ben yürüyorum öne doğru. Ben ittirmiyorum seni.
Sakın. Sakin, sakin, sakin. Bak
Ama itersen o zaman sen suçlusun.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Lütfen.
Arkadaşlar.
Tamam hocam, hocam lütfen, lütfen.
Alın hocam. Bu ne? Ne utanmazlık, ne çıkmazlık ya.
Arkadaşlar. Keşke Kurtuluş Savaşı'nı Yunanlar kazansaydı diyenlerin eseridir. Onlardan tarihini öğrenenler bunu yapar. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak istediğim yerde basın açıklaması yaparım önceden izin almadan. Tarihini Yunanlar kazansaydı diyenlerden öğrenenler değil. Bunu Atatürkçüler başaracaktır. Yaşasın tam bağımsız Türkiye.
Elinize ne oldu?
Mikrofonu elimden alırken kim yaptı görmedim.
Dikkat eder misiniz?
Bilmiyorum, polis elimden aldı mikrofonu. Kim aldı bilmiyorum.
Değerli basın mensupları. Şu anda 1919'larda Samsun'a çıkan Mustafa Kemal askeri elbiseyle çıktı. Ama baktı ki Osmanlı ordusunun olmakla milli mücadeleyi başlatamayacağını, Kuvayi Milliye'yi oluşturamayacağı, emperyalizme
Arkamdan aldı birisi, görmedim.
karşı Kuvayi Milliye Hareketi'ni güçlendiremeyeceği için askeri elbisesini çıkararak emperyalizmin uşaklarına karşı Kuvayi Milliye Hareketi başlatmıştır. Şu anda görüyorum ki Kuvayi Milliye Hareketi'ne karşı bir hareket vardır.
Peki bir şey soracağım. Şu bank kamunun değil mi? Şu bank kamunun değil mi? Demin orada otururken
Değerli arkadaşlar.
Lütfen bunu Bursa kamuoyuna.
Arkadaşlar, bunun tek sorumlusu Bursa Valiliğidir. Bakın, Atatürk anıtı herkesin anıtıdır. Bizi burada durmaya bile zorluyorlar. Emniyet güçleriyle bizi karşı karşıya getirdiler. Bu kabul edilemez. Lozan'ın 100. yılını kutlamak istediğimiz Marşımızı okumak istediğimiz, saygı duruşunda bulunmak istediğimiz bir ortamda bize bunu izin vermiyorlar. Ama Atatürkçüler, Kuvayi Milliyeciler, Kemalist devrimciler hiçbir zaman bunu kabul etmeyecek. Daha dün ve bugün Diyanet İşleri Başkanı Ayasofya ile ilgili beyanatlar vermesine izin verirken gece yarısı selalarla bu ülkede zamlar açıklanırken bizim Lozan'la ilgili bir tarihi açıklama yapmamıza izin vermiyorlar. Lozan bu ülkenin tapusudur. Lozan o büyük Kuvayi Milliyecilerin, Mustafa Kemal Atatürk'ün, o büyük devrimcilerin ve İsmet İnönü'nün kazandırdığı en büyük siyasi zaferdir. Bugün hepimizin, emniyet güçlerinin de, orada oturan valinin de tek varlık nedeni Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk milliyetçileridir. Bu varlık nedenimizi hatırlatmak istediğimiz anda bize bunu izin vermiyorlar. Biz geri adım atmış değiliz bakın. Hiçbir arkadaşım bundan rahatsızlık duymasın. Emniyet güçleri de bizim güçlerimizdir. Bu devletin kurumudur. Onlar da bizim insanımız. Onlar da Atatürkçüler. Ama onları bu noktaya getiren zihniyeti ben kınıyorum. Şiddetle kınıyorum hem de. Biz onlarla nasıl karşı karşıya, şu genç kardeşlerle nasıl karşı karşıya getirirler ya? Ben buradaki arkadaşların ne kadar iyi niyetli olduğunu biliyorum. Ama emirleri uyguluyorlar. Yaşamım boyunca hiçbir şekilde devletle karşı karşıya kalmadım. Ama burada maalesef vali aldığı bu uygun olmayan kararla maalesef ki maalesef tüm Türkiye'ye bunu yaymış olacak. Lozan'ı onlara rağmen kutlayacağız. Onlara rağmen yüzyıllardır hani Lozan'ın gizli maddeleri vardı, bekliyoruz. Çıksın o gizli maddeleri. Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur. Lozan onurumuzdur. Lozan bir zaferdir. Hem de o büyük Kuvayi Milliyecilerin en büyük zaferidir. Mustafa Kemal onu anlatıyor. Bütün sözlükleri anlatıyor. Hiç kimse şundan geri adım attık diye hayıflanmasın. Ben sadece bu arkadaşları zor durumda bırakmamak için maalesef anıtın önünden buraya geldik. Bu da çok acıdır ve tarihe yazılacaktır. Biz Anıtkabir'de tören yapan bir dernek olarak, Atatürkçüler olarak, Atatürkçü kadınlar olarak Bursa'mızdaki anıtın önünde törenimizi yapamadık. Buna izin vermediler. Şiddetle kınıyorum.
Bugün bu kanunsuz kararı verenler vatan hainidir.
Şiddetle kınıyorum.
Asıl terörist onlardır. Bizim burada yapmak istediğimiz şey Türkiye'nin tapusu olan Lozan'ın 100. yılını anmaktı sadece. Sevgili başkanın söylediği gibi burada sadece vatanını seven, ülkesini seven, ülkesine hizmet etmiş, Atatürk'ün yolundan ayrılmayan insanlar var. Bu karar kanunsuzdur ve biz bu kararı lanetliyoruz. Ve bu kararı verenleri bugün buradan vatan haini ilan ediyoruz.
Bravo!
Ses vereyim.
Evet.
Onu burada okuyacağız. Bir dakika şehitlerimizin anısına saygı duruşu.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak o benim milletimin.
Gerçek devrimciler hiçbir zaman geri adım atmayacaklardır. Atmadılar, bundan sonra da atmayacaklardır. Bugün de Bursa Valiliği açısından gerçekten tarihe yazılacak ender günlerden bir tanesidir. Biz geri adım atmış değiliz. Evet, dediğiniz gibi bir utanç ortamını yaşıyoruz. Bize buna izin vermeyenler gerçekten o karşı devrim yaklaşımının önemli bir parçasıdır. Karşı devrim her zaman yenilecektir. Kemalist devrimciler kazanacaktır. Daha yüzyıllarca Mustafa Kemal Atatürk'ün yarattığı bu cumhuriyet tüm değerleriyle, ilkeleriyle, devrimleriyle, tarikatlara rağmen, şeyhlere rağmen, o karanlığa rağmen, gericiliğe rağmen ilelebet payidar olacaktır. Ve tarihin o yüz karası bedbahtlar her zaman yenilecektir. Ne mutlu Türk'üm. Ne mutlu Türk'üm.